Zeynep, bir dakika lütfen. Şöyle geçip oturur musun? Zeynep lütfen. Hadi. Ailecek konuşmamız gereken şeyler var.
Vallahi mı? Ne konuşacağız kız? Otur bakalım. Vallahi öyle sakin bir gün geçirdim ki acık aksiyona ihtiyaç var evde. Söyleyin bakalım ne konuşacağız?
Hazırsanız söylüyorum.
He.
Zeynep bebek bekliyormuş.
Aa!
He. Ah. Hayırlı olsun. Tamam işte tam da böyle zamanda artık yeni gelen bebeğin hatırına problemlerinizi biraz değil mi? Siz de şey yaparsınız.
Yok baba. Biz kendi yollarımıza gideceğiz Hüseyin'le. Bu bebek bir şey değiştirmeyecek.
Zeynep, sen bu bebeği doğuracak mısın?
Ne demekmiş o?
O ne biçim soru lan?
Ha şunu diyorum baba. Bundan bir hafta önce Zeynep böyle avuç avuç hap aldığı için acaba diyorum bebeğe bir zarar olmuş mudur?
Yok. Yani test yapılır yeniden bakılır.
Ha şimdi testi yapılır deyince de aklıma geldi bir anda. Sana orada böyle bir sürü test yaptılar. Değil mi? Yanılmıyorsam. Neden çıkmadı o testlerde?
Ha? Nasıl çıkmadı?
Olmaz o. Yok muhakkak bir şey olmuş, hasar bırakmış olabilir yani. Allah muhafaza. Eli ayağı filan bir şey eksik. Evlerden ırak sakın ha.
Ha Zeynep?
Ne oluyor oğlum?
Nasıl ne oluyor anne? Görüyorsun işte bitmiyor. Ne yalanı bitiyor, ne dolanı bitiyor. Bitmiyor.
Ha, hamile değil yani.
Baba, ben kızımı göreceğim. İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Ya söyle. Böyle bir konuda yalan atılır mı ya?
Atılır Bayram Bey. Çaresizlik adama her şeyi yaptırır. Gitti oralara arkasından. Kim bilir nasıl buldu oğlanı. Kadının yanında mı buldu, nerede buldu? Bu da böyle bir yalan attı işte sinirinden zahir.
Yok canım. Kadınla madınla alakası yok ya. Kadının yanından falan gelmedi. Kadın zaten evleniyor. O konu kökünden halloldu. Bitti gitti.
Aa! Değil mi? Kim lan?
O şey vardı ya işte, yarma vardı ya köydeki o zamanında ya işte çırak çırakla.
Ya bunca zaman evlenmemişti adamlar, şimdi mi evleniyor?
Demek her şeyin bir zamanı var Süheyla. Bunların hali Allah'ım ya.